Bir, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte kuzenim Mina ve kuzenim Selin'le beraber bir ürün bakacağız yine.
Evet, şimdi bu sefer değişik bir şeye bakalım. Böyle cips türü gibi bir şeye bakalım.
Hadi gel.
Evet, bakalım.
Buradan başlayalım. Zaten
Burada yine
Burada yok.
olmuyor.
aynı. Tamam mı?
Aynı bir şey değişmiyor.
Geçelim.
Burada şu ne?
Bak gözüme çarptı burada. Şimdi Bongo.
Şu ne oluyor?
sekiz T L bak. Gongo Pops. Kızar, kızartma, kızartmadık. Lezzetli patlattık.
Abi. Baharatlı.
Kızartmadık, lezzetli patlattık. Böyle.
Et Gong yeni mi çıkmış?
Evet.
Evet, evet arkadaşlar.
Galiba.
O normalde mini boyla vardı. Şimdi
Gösterin ondan bir tane getirin.
Hemen.
Var abi burada.
Arkadaşlar küçüğü.
iki yüz elli lira.
Küçüğü arkadaşlar.
Hı hı.
küçüğü burada.
Küçüğü. Küçüğü burada.
Büyüğü de burada.
Şimdi büyüğü de böyle.
Bir de burada.
Ama içine muhakkak küçüğü vardır. Bir Evet.
Evet. İçinden marka var.
Açalım. Zeynep al bir tane göster.
Ama bu çok küçükmüş. Değil mi arkadaşlar? Ama neyse.
Diğerlerinden de
Bakın böyle.
Hayır. Hmm.
Bu nasıl olmuş? Aynı cips gibi olmuş ya.
Evet, baharatlı ama bu sefer.
Arkadaşlar bu sadesi.
Büyüğü. Hı hı.
Bu da.
Bu da küçük yapmışlar.
benziyor tabii.
Hatta şey de var burada. Bunun, e, acılısı da vardı. Getireyim mi onu?
Bu neyli?
Bu baharatlısı.
Evet arkadaşlar.
Baharatlı çeşitli olan.
Nasıl? Cipse benziyor mu tadı?
Cipse benziyor ama biraz da Kongo'ya çekmiş. <laughs> Nasıl?
Ne?
Arkadaşlar bu da şeylisi.
Bir tane hardallı vardı ama o yok.
Baharat. Hı.
Peynirli ve acı.
Tam onu, onlar eski, bunlar bu yeni çıkmış.
Ay yeni bir şey çek. Şimdi çıkmış.
Hayır, o eskiden beri vardı. Hadi geç.
Ne eskiden bir var.
Bayağıdır var.
Tadı nasıl?
Güzel arkadaşlar.
Güzel.
Baharat tadı veriyor.
on üzerinden kaç verdin?
on yüz, ay yüz üzerinden olsun bu sefer.
Çok, çok küçük.
yüz üzerinden
yüz üzerinden kaç verdin?
Çok kötü.
kaç veriyorsunuz?
doksan dokuz. Çünkü bir tane kırdım. Büyük, biraz daha da büyük olsaydı.
dokuz.
Bunu cips gibi yapmışlar, ona benzetmişler.
Ya
Hı hı.
Büyük.
yüz üzerinden.
çok kötü.
Ben e, yüz üzerinden ben doksan sekiz veriyorum.
Sen Selim?
doksan dokuz.
doksan dokuz. Biri nereden kırdınız?
doksan dokuz. Ben çünkü biraz daha da büyük olsa ama yani birazcık daha da büyük olsa o yüzden sen.
Biraz fazla baharatlı gibi.
E, zaten baharatlı için
Cipse benziyor mu? Cipsin yerini tutar mı sence?
Fazla baharat.
tutar bence.
Hayır.
Hı hı.
Orta.
Orta ya tutar ya tutar.
Ben iki puanı çok küçük, bir de baharatı çok
Hı. Cips yerine bundan alır mısın?
He?
geldi.
Cips yerine bundan alır mısın?
Aha.
Alırım.
Alırım.
Markette cips yoksa alırım.
Ben.
Cips varsa
Ee, alırım. Cipsten de alırım, bundan da.
fiyatı ne kadarmış? Bakın.
sekiz
sekiz lira.
seksen. seksen, doksan, yüz.
Kaç gram?
seksen.
seksen, doksan,
seksen.
seksen gram
Gram. Bir cipse aynı fiyata.
galiba.
Aynı.
seksen, seksen, doksan, doksan, yüz, yüz.
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.